Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Fırında palamut yapıyoruz. Nasıl mı? İlk adım başlayalım. Ben tabii ki video fazla uzun olup sizi sıkmasın diye ön hazırlıklarımı yaptım. Mesela balıklarımız temizlendi, parçalandı. Patatesimiz var. Patatesimizi soydum. Bütün sebzeleri yıkadım, hazırladım. Ee, şu an ilk etapta balığımızı yağlayarak başlıyoruz ki dinlendireceğiz biraz, o dolapta bekleyecek. Zeytinyağıyla yağlıyoruz. Evet. Şöyle arkalarına da yapalım. Yumuşacık olacaklar. Evet, balığımızı yağladık. Şimdi bunu bir yarım saat, vaktiniz varsa bir saat dolapta bekletebilirsiniz. Evet. Arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz? Palamutlarımız e, buzdolabında dinlenirken neyimiz vardı? Sebzelerimizden patatesimiz vardı. Patatesi küçük küçük doğrayacağım. Onları hafif haşlayacağız. Çünkü e, balık çabuk pişecek. Patates biraz daha geç pişecek. Dengelenmesi için az bir az birazcık pişireceğim onu. Küçük küçük doğrayacağım. <clears throat> Yıkayıp önceden hazırladığımız patateslerimizi kesiyorum. Şu kadar yapsak yeterli. Ya da böyle de yapabiliriz. Şu şekilde böyle bırakalım, daha iyi olacak, evet. Şöyle. Şu şekilde kayıyor tahtada. Cam tahta olduğu için. Evet. Şu şekilde. Şöyle iki defa keseceğim. Şöyle. Evet. Evet, bu şekilde devam ediyoruz. Sebzelerimizi önceden bir ön hazırlıkta halledeyim ki arka arkaya çabuk hallolsunlar.
Arkadaşlar ne yapmıştık? Palamutlarımızı dinlendirmiştik. Patateslerimizi haşlamıştık. Şimdi işleme başlıyorum. Kalan yağımız vardı. Palamutları yağlarken onların içine şimdi küçük bir sos hazırlayacağım. Bir çay kaşığı kadar pul biber. Çok fazla koymuyorum. Çok aşırı acı çünkü. İki çay kaşığı yeterli gelir herhalde. Kekiğimiz var. Evet. Şöyle bir karıştıralım. Çok az limon sıkacağım içine. Evet. Karıştıracağım. Evet arkadaşlar, sesi duyuyor musunuz bilmiyorum. Yukarıdakiler harekete geçtiler. Şimdi patatesleri atıyorum. Sosa bulayacağım bunu. Ondan sonra fırınlayacağım. Şimdi onu derin bir kaba almam lazım. Rahat hareket ettirmem için. Hmm. Böyle rahat bir büyük bir kaba alıyorum. Rahat karıştıralım diye. Konuşamıyorum çünkü sinir oldum. Yukarıdakiler çok gürültü yapmaya başladılar gene. Evet arkadaşlar. Şöyle. Tamamdır. Şimdi ben bunu şöyle bir karıştıracağım. Evet. Şimdi bu burada beklesin. Palamutlarımı tepsiye yerleştiriyorum. Şöyle koyalım. Böyle koyalım. Daha güzel içi pişer. Şöyle. Evet, tepsiye diziyorum. Evet hanımlar beyler, göz sağlığımız için en az haftada iki kere balık yememiz gerekiyormuş. Uzmanlar, doktorlar öyle söylüyorlar. Evet. Koyuyorum. Şimdi ne yapıyorum? Bu patatesleri araya serpiştiriyorum.
Evet. Şu şekilde sere serpe aralara dizeceğim. Yağlı olduğu için tutamıyorum. Elim kayıyor. Şu şekilde. Evet. Şimdi şöyle bir gezdireyim üstünden. Ziyan olmasın. Evet arkadaşlar. Şimdi bunun işi bitti. Biraz domates araya gene serpiştireceğim. Üstlerine de koyabilirim. Aynı malzemeyi e, fırında gene poşette yapan arkadaşlarımız da varmış. Aynen öyle de olabilir. Lezzetli olacağını düşünüyorum. Ama biz bu şekilde seviyoruz ve bu tarifi sizlerle paylaşmak istedim. Evet. Şöyle araya sıkıştırmaya çalışacağım. Gene aralara biber. Biz kıl biber tercih ediyoruz eşimden dolayı. Çok acı sever kendileri. Bu sizin zevkinize göre değişir. Normal acı yiyemeyen, yiyemeyen arkadaşlar <laughs> tatlı biber de kullanabilirler. Evet. Nasıl görünüyor bilmiyorum ama. Evet. Şimdi limonlarımıza geldi sıra. Şu şekilde serpiştireceğim. Umarım siz de beğenirsiniz. Ha bu arada söyleyeyim. Ee, beğenirseniz videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Evet, bu kadar. Biraz daha domates koyabilirsiniz isterseniz. Zevkinize göre, ağız tadınıza göre. Kestik kalmasın değil mi?
Bunlar fırına girdiği zaman mis gibi oluyorlar. Evet. Şu bir parça domatesin çekirdeğini aldım. Tamamdır, işlem tamam. Şimdi fırına girmeye hazır. Giriyor balığımız. Evet. Ee, dediğim gibi daha önceki videolarımda da söylediğim gibi her fırının pişme süresi fark edebiliyor, değişiklik gösterebiliyor. Siz ayarını biliyorsunuz. Ben yüz yetmiş beş derecede üstü kızarıncaya kadar pişireceğim. Sonra açıklamaya yazacağım kaç dakikada piştiğini. Arkadaşlar balığımız pişti. Hemen çıkartıyorum. Mis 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 mis. Evet. Evet, bu şekilde. Afiyet olsun.